Merhaba, ben parkuru bitirene kadar nefesini tutabilir misin? Hadi bakalım başlayalım. Şu an kolaydasın. Birazdan orta seviyeye geleceksin. Hadi tutmaya devam et. Şimdi, or şimdi orta seviyedesin. Biraz zorlanmışsındır, biliyorum. Az kaldı, dayan. Buraya kadar nefesini tuttu, tuttuğuna inanamıyorum. Aferin. Tutmaya devam et. Az kaldı. Az kaldı, dayan. Zor, zor seviyedesin ve bitti. Buraya kadar nefesini tuttuğun için sana aferin. Kanalıma abone olup like atmayı unutma. Görüşürüz.